Hadid yirmi iki. Yeryüzüne ve kendinize inen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yapmadan önce levh-i mahfuzda yazılmış olmasın. Şüphesiz ki bu Allah için çok kolaydır. Bunlar ister insan eliyle olsun ister olmasın. Bir pandemi çıkardılar, öyle değil mi? Bir hastalık çıkıyor. O hastalıktan kavruluyor dünya. Demek ki yeryüzünde ne kadar böyle felaketler var ise ve felaketler oluyorsa, buradaki ayet-i kerime bize diyor ki bunların hepsi de levh-i mahfuzda yazılıdır. Levh-i mahfuzda bunlar yazılı. Ben şimdi yazıldığı için mi yaşıyoruz? Yoksa sebepler dairesinde Cenab-ı Hak nelerin olup biteceğini bildiği için mi oraya yazıyor? Bu ayrı bir şey. Sonra geleceğim ona. Sonra ne diyor ayet-i kerimede? Ve kendinize inen hiçbir musibet yoktur ki. Ve kendimize, bireyin şahsına inen musibet, hastalık, yokluk, varlık, zenginlik, dert, gam, kasevet, üzerimizdeki borç, işte çocuklarımızdan, eşlerimizden, annelerimizden, babalarımızdan, mallarımızdan yaşadığımız imtihanlar ve bunlar da ne? Yani bunlar da bizim kendi üzerimizde olan musibetler. Bu açıdan bakınca bizim de başımıza gelenler, gelecek olanlar, bütün her şey levh-i mahfuzda yazılı. Yani bunlar bilinmez değil. Biz kadere iman ettik. Kadere iman ettik. Biz başımıza gelecek olan bir şey gelecek. Bizim bu konuda imanımız kavi.